İtalya'nın Torino'dan başlayan Piemonte bölgesindeyiz. Burası kayak bölgesi çünkü e, teleskileri gördük, kayak bölgesini gördük, teleferiği gördük ve oteller vardı aşağıda. Fransa sınırına çok yakınız, sanırım bir beş kilometre ancak var. Şimdi biz bir dağ tırmanışı yapacağız. Navigasyon tom tom böyle. Böyle bir yoldan çıkacağız. Bakalım. Fransa sınırındayız. Kontrol yok biliyoruz ama var galiba. Durduk, bilmiyorum. Tünel var ileride. Tünelden geçmemiz lazım. Tünel kapalıymış. Saat on ikide açılacakmış. Canım dönmeyecek. Ee, dönün dediler bize.
İleride köyde bekleriz.
İleride ilk köyde bekleyeceğiz. on ikide e, yani iki, iki saat, üç saatimiz var neredeyse. Tünel kapalı olunca biz şöyle bir manzarada durduk. Kahvaltı yapalım dedik. Bir köye doğru yürüdük. Ama sonra düşündük sıra olabilir. Biz yine tünelin olduğu yere sıraya girelim dedik. Bu arada tünel iki bin yirmide e, zarar görmüş e, felaketten. Sonrasında iki bin yirmi beş Haziran'ında açılmış. E, ve sonrasında da e, sırayla veriyormuş geçişleri. Cumartesi pazar sabah altı akşam sekizmiş. Dün pazar günüydü. Aslında geçebilirmişiz. Yolda bir on iki otuz yazısını görmüştük ama çeviri yapmamıştık. Çeviri yapmayınca da biraz sürpriz oldu. Sorun yok. Biz bir kahvaltı yaparız şimdi, sıraya gireriz ya da burada. Sorun yok. Karavanlı olmak özgürlük demek. Bu sıra ne sırası? Daha önceki paylaşımlarda da gördüğünüz gibi bu sıra tünel sırası. İtalya'nın Piacenza bölgesindeki e, Tenda Tüneli. Saatli iki bin... Oo, kamyon geliyorsa ben hemen kaçayım. Beni uyardılar zaten. Piacenza bölgesi demiştim. iki bin yirmide e, burada bir doğal afet yaşanmış ve do-, o doğal afette e, tünel büyük zarar görmüş. iki bin yirmi beş Haziran ayında tekrar açılmış. Bu geçen araçlar tünelde çalışan e, araçlar. E, hala çalışmalar varmış. E, üç nokta iki kilometrelik ücretsiz bir tünel. E, tünelin sayfasında saatler ayrıntılı olarak yazılmış. Biz burada kahvaltı molası verdik.
Yolu açtılar. Biz tünele giriyoruz. Yenilenmiş üç nokta iki kilometre elli, elli hızda. Bildiğimiz tünel de zaman zaman kapatılıyormuş. Çalışmalar hala devam ettiği için. Tünelden çıktık. Şu yapım çalışmaları burada devam ediyor. Bu arada yolun karşı tarafında, yani tünelin diğer tarafında birçok bekleyen araç olmuş. Şimdi onları yakalayabilsem onları da çekeyim. Karşıdan gördüm. Şu an Fransa sınırındayız tabii. Aşağıdaki araçları gösterebilir miyim diye açtım videoyu, olmadı. Gelen o kamyon vesaire araçlar buradaki çalışma içinmiş. Fransa otobanında hız yüz otuzmuş. Şimdi Fransa'da bekleyen araçlar böyle. Bizim beklediğimiz gibi bekliyorlar. Çok çok beklemezler. Bizim taraf çok yoğun değildi. Oo, ama burası bayağı yoğunmuş.
Hmm, bizim orada on araba, on iki araba en fazla.
Gerçi son anda arkaya çıkıp baktın mı? Son durumda birikti mi bayağı?
Hı, baktım fazla yoktu bizim o tarafa.
Ha. Burası bir hayli uzun. Hani biz karavandayız, vakit geçirdik. Hatta yemeğimiz pişti. Ee, öğleyin ya da akşam yeriz artık büyük ihtimalle. Ee, hani karavanda sorun değil ama böyle araçta beklemek, hele bebekliler vardı, zor. Birçok da karavan gördük bu arada. İtalya plakalı. Bu da İtalya. Oo, bayağı devam ediyor bu sıra.
Hü.
<laughs> Bayağı devam ediyor.
Ne olmuş burası böyle?
Gerçekten burası bayağı yoğunmuş. Ve sıranın sonu. Boşu boşuna uzun bir video olmasın diye kapattım ama e, epeyce uzun bir sıra oluşmuş gerçekten. Şimdi biz Fransa sınırlarını, telefonumuz yine bir gel git yapar büyük ihtimalle, bir bakalım. Fransa sınırlarındayız. Gerçi telsizimiz var, iletişim sorunumuz yok. Bizden sonraki karavanlar yeni geliyor. Bizim arkamızdalardı karşı tarafta. Yollar da böyle.
Bak aşağıda görünüyor. Döne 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 döne.
Döne döne gidiyoruz. Evet. Gelirken, buraya gelirken de viyadükler vardı. Sıkça döne döne gidiyorduk. Şu dağlara bakın.
Şu sıra gözüküyor yukarıda, köprüde. Yol eğimi yüzde on dört müydü canım? yüzde on dört eğimle iniyoruz.
Hı.
Zikzak yollar.
Sizin TomTom çalışıyor değil mi?
Hı, çalışıyor.
İnternet olmadığı için ya da burayı göstermiyor şey.
Hı, telefon
Yolu göstermiyor yani.
yok, göstermiyor. Telefon göstermiyor, doğru.
Evet evet çalışıyor. Şu an için sorun yok.
Aynen devam.
TomTom devam ediyoruz. Telsiz haberleşmemiz de devam ediyor. Canlı canlı izlediniz.
Dönemeç falan olursa haber verin.
Hı.
Kırmızı yandı.
Evet, kırmızı yandı. Şey,
Dakika.
Hı.
Sen ee,
Fransa Côte d'Azur bölgesine gidiyoruz. Yani Fransa'nın güney sahillerine doğru gidiyoruz. İtalya'dan sonra ilk köyümüzdeyiz. Yazılar zaten Fransızca hemen anlaşıldı. La Mironotti, Vialelle de la Pia gibi. Fransa'ya daha önce gelmiştik. Paris yapmıştık. Ee, bazı e, illerini gezmiştik.
Normandiya tarafları.
Normandiya sahillerini gezmiştik. Doğru canım. Sand Point, işte Malo gibi gel gitin yaşandığı Normandiya kıyıları.
bu da ilk gördüğümüz Fransız köyü. Çok sevimli.
Evet, ilk gö ilk Fransız köyümüz. Ben de şimdi onu söylüyordum. Arkadaşım da aynı şeyi söyledi.
İleride sağda kalın.
İleride sağda kalalım. Şu yamaçtaki evlere bakar mısın canım?
Hı, evet. Eskimiş evler.
Eski evler ve bakım yapılmamış. Sanki gerçekten çok eskiler. Geçtiğimiz yollara bakar mısınız? Bir tarafımız nehir. Sonbahar olunca dökülen yapraklarla beraber bakın. Çok keyifli bir yol oldu. Bisikletli bayan geliyor. Başka bir köprü. Biz o köprüden geçmiyoruz. Bu arada e, bu yerleşim yerleri, bu ikinci yerleşim tünelden sonra hız sınırı sadece otuz.
Karşıda bir şey var bak, boru gibi.
Santral.
Ha, hidroelektrik santralı değil mi?
Hidroelektrik santrali herhalde.
Evet. Bu bir tane daha vardı az önce aynısından. Bu yol arkadaşlarımız Tunceli Ovacık arasındaki yola benzetti. Biz hep oraya gitmedik. Daha dar olduğunu söylediler. İnternetlerimiz geldi bu arada. Hemen otomatik bağlandı. Ülke geçişlerinde böyle birkaç dakikalık gidişler oluyor.
Burası hidroelektrik santraliymiş.
Hı.
Yol tamirat çalışması yine. Bir köyden daha geçtik. Köyün ismi Fontan'dı bu arada. Ee, birinci geçtiğimiz köyde de şimdi geçtiğimiz köyde de hidroelektrik santralleri dikkatimizi çekti. Bizdeki o H E S, e, Karadeniz'de yapılan H E S'ler bildiğimiz kadarıyla e, dağların içinde ne geliyor? Ambulans mı geliyor canım? Bir ses var.
Evet.
Ah dur. Yol verdik. Evet, ambulans. Dağların içinde tüneller yapıyorlarmış ee, ve o tünellerde suları biriktirip aniden aşağı doğru veriyorlarmış. Aşağı gelen, binaya gelen e, su da elektriğe dönüştürülüyormuş. Tahmin ettiğimiz kadarıyla köyler kendi elektriğini kendi üretiyor dedik ama hani bir yerde merkeze de ulaştırılıyor olabilir. Bu arada doğaçlama bir yola gör, yol görüyorsunuz. Şu an üzerimizde kayalar var, bakın. Kayalar oyulmuş. Hele hele şu anda tamam, aracın üstü tamamen kayayla dolu. Kayayla kaplı. Yukarıda bir Ali göremiyorsun.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Yukarıdaki köyü gördün mü?
Hı.
Dağ kurulmuş şato, şato gibi, evet ya.
Şato gibi yukarılarda yapmışlar.
Ee, ya coğrafyası çok güzel, çok keyifli bir yol burası. Ter, yani iyi ki bu yolu gelmişiz. Bir tünel daha var. Tekrar İtalya'dayız. Fransa'nın böyle birkaç köyüne girdik. Tekrar İtalya yazdı. İtalya sınırları içinde yola devam ediyoruz. Sahile kadar gideceğiz.
Sahile kadar gidiyoruz.
Hı hı. Denizi gördük. Ventimiglia'dan Sanremo tarafına, yani sol tarafa doğru döndük sahilden.